Sevgili vatandaşlarım, 2011 yılının bu son Ulusa Sesleniş programında ekranlar aracılığıyla sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyorum. Hüznüyle, sevinciyle 2011 yılına artık veda ediyor. Büyük umutlarla ve büyük heyecanlarla 2012 yılını karşılamaya hazırlanıyoruz. Bu Ulusa Sesleniş programı vesilesiyle 2012 yılının aziz milletimize, ülkemize, tüm insanlığa huzur, barış, bereket ve hayırlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum. 2012 yılının her bir vatandaşımız için hayallerin gerçeğe dönüştüğü, ayrılıkların son bulduğu, küslüklerin, husumetlerin kaybolduğu, sağlık ve afiyet dolu bir yıl olmasını diliyorum. Aynı şekilde 2012'nin bölgemizde ve dünyamızda artık çatışmaların dindiği, savaşların sona erdiği, yoksulluğun eridiği ve barışın, muhabbetin, kucaklaşmanın egemen olduğu bir sene olmasını yürekten arzuluyorum. Sevgili vatandaşlarım, bu Ulusa Sesleniş programı vesilesiyle sizlere, siz aziz milletimize, vatandaşlarımıza olan bir vefa borcumu da burada dile getirmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi 26 Kasım'da bir operasyon geçirdim. Doktorlarımızın tavsiyeleri doğrultusunda bir süre istirahat ettim ve artık işimin başına döndüm. Rutin programlarımızı yürütmeye başladım. Ameliyat ve sonrasında telefon, telgraf, e-posta yoluyla bizzat evimin önüne gelerek veya sair şekillerde geçmiş olsun mesajlarını ileten tüm dostlarıma, kardeşlerime, vatandaşlarıma, milletime en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Yurt dışından komşu, dost, kardeş ülkelerden, o ülkelerin vatandaşlarından gelen sıhhat temennileri için ayrıca teşekkür ediyorum. Özellikle bizlerden hayır dualarını eksik etmeyen, dualarıyla, temennileriyle, gönülden muhabbetleriyle bizlere samimi hissiyatlarını ileten herkese de aynı şekilde şükran ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Sevgili vatandaşlarım, 2012 bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan yoğun müzakerelerin ardından kabul edildi. Hükümetlerimiz tarafından hazırlanan önceki 9 bütçe gibi bu 10. bütçemizde büyüyen, gelişen, bölgesinde ve dünyada ağırlığı her geçen gün artan bir Türkiye vizyonuyla hazırlandı. Yine bu bütçemizde sosyal politikalar, sosyal yardımlar, eğitime, sağlığa, adalet ve emniyete yapılan yatırımlar öne çıkarıldı. Sosyal boyutu yüksek bir bütçe hazırlandı.
Şuraya dikkatinizi çekiyorum. Şu anda bütün dünyada, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri gibi, Japonya gibi, Avrupa Birliği ülkeleri gibi gelişmiş ekonomilerde küresel krizin etkisiyle sosyal politikalarda ciddi kesintilere gidiliyor. Birçok ülke memur maaşlarında, emekli maaşlarında kesintiye gidiyor ya da artış yapmıyor. Sağlık harcamaları, eğitim harcamaları, diğer sosyal harcamalarda bu ülkelerde artık ciddi oranlarda tasarruflar yapılıyor. Bu ülkelerde bütçe açıkları artıyor, işsizlik oranları yükseliyor ve kamunun borcu tarihi seviyelere çıkıyor. Yanı başımızda Avrupa'da bunlar yaşanırken biz hiçbir kesintiye, kısıtlamaya gitmeden tam tersine sosyal harcamaları artırarak yolumuza devam ediyoruz. Yine bu ülkelerde büyüme oranları yavaşlarken Türkiye dünyanın en hızlı büyüyen ekonomileri arasında yer almaya, oradaki konumunu muhafaza etmeye devam ediyor. 2011 yılının 3. dönemine ilişkin büyüme oranları 12 Aralık tarihinde açıklandı. Dünyanın, Avrupa'nın gelişmiş ekonomilerin ciddi darboğaz yaşadıkları bir süreçte Türkiye ekonomisi 3. çeyrekte %8,2 oranında büyüme kaydederek dünyanın Çin'den sonra en hızlı büyüyen ekonomisi oldu. 2011 yılının ilk 9 ayındaki büyüme oranımız ise %9,6 olarak gerçekleşti. 2010 yılını 735 milyar dolarlık bir milli gelirle kapatmıştık. Şu anda geriye dönük 4 dönemlik toplam milli gelirimiz 793 milyar dolara ulaştı. Bu yılın son çeyreğindeki büyüme ile bu rakamın da üzerine çıkacağız. Yani milli gelir rakamında kriz öncesi dönem olan 2008 seviyesini de aşarak Cumhuriyet tarihimizin yeni bir rekorunu daha elde ettik. İnşallah bize ait olan bu rekorun üzerine yenilerini ekleyerek milli gelirimizi her dönemde artırarak 2023 için hedeflediğimiz 2 trilyon dolar milli gelire hep birlikte milletçe ulaşacağız. Büyümeyle birlikte sevindirici gelişmelere şahit olduğumuz bir başka alanda işsizlik oldu. 2011 yılı Eylül döneminde işsizlik oranı %8,8 gibi gerçekten rekor bir seviyeye geriledi. Bu düşüşü de devam ettirecek, İnşallah işsizliği de makul seviyelere düşüreceğiz.